Merhaba arkadaşlar, bugün size lezzetiyle e, sizi e, mest edecek patlıcanlı börek tarifim var. Hamurunu elde yoğuruyoruz, e, haşlanmış patates katıyoruz ve malzeme listesini ben size biraz sonra vereceğim. Ve yumuşacık, bakar mısınız? Ve gayet güzel de pişmiş, yumuşacık, e, çok lezzetli börekler elde ediyoruz. Ailenizle severek yiyebileceğiniz börekler ve yapımı oldukça kolay. E, el açması olması sizi korkutmasın. Merdane ile ufak ufak açıyoruz. Kare kare kesip e, sigara böreği sarar gibi sarıyoruz. E, şimdi yapım aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, patlıcanlı böreğimizin içini hazırlıyorum şu anda. Önce e, bir küçük soğanı doğradım ve ocağa aldım. Hafifçe yumuşamasını bekleyeceğiz. Normalde e, bu böreği ben sadece patlıcanlı yaparım ama yemekten e, biraz kıyma artmıştı. Onu da ilave etmek istedim. E, kıymalısı da gerçekten çok güzel oluyor. Çok az bir kıyma, yani bir yüz gram falan ancaktır bu ilave ettiğim. Ve kaşığın ucuyla e, salça ilave ediyorum. Çok az. Yani bir tatlı kaşığı kadar. Sonrasında yıkamış olduğum minik minik doğradığım patlıcanları ilave ediyoruz. Evet, patlıcanlı harcımızı hazırladık. Şimdi size e, böreğimizin hamurunun malzemesini saymak istiyorum. Bir paket yumuşamış oda sıcaklığında margarin, üç buçuk su bardağı un, bir çorba kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, iki yumurta, birinin sarısını ayırıyoruz ve iki adet küçük patatesi haşlıyoruz. Bir çay bardağı sütü de ılıtıyorum. Şimdi hemen hamuru yoğurma aşamasına geçiyorum. Önce sütümüzü koyduk. Ee, toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Sırada kuru mayamız var ve kabartma tozumuz. Evet, mayamızı, kabartma tozumuzu koyduk. Ee, şimdi hafifçe elimizle karışımı karıştırıyoruz mayamızın erimesi için. Şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtamızın birinin sarısını ayırdık. Şimdi margarinimizi ilave ediyoruz.
Ve haşlamış olduğumuz iki adet patatesimizi de ilave ediyoruz. Yavaş yavaş unumuzu kontrollü bir şekilde katıyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Ee, bunu biraz kabarmasını beklemek istiyorum. Hemen e, açmak istemiyorum. O yüzden kaba alıyorum ve üzerine temiz bir bezle kapatıp beklemeye alıyorum. Evet, hamurumuzu bezelere ayırdık. Bir kısmını, henüz hepsini değil. Biraz da unladım zemini yapışmaması için. İçerisinde patates, e, haşlanmış patates de olduğu için çok lezzetli oluyor ve yumuşacık oluyor gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok çok büyük büyük yapmıyorum. Bunu sigara böreği gibi e, saracağım için şöyle kare kare hazırlıyorum. Patlıcanlı harcımızı bir ucuna yerleştirip sigara böreği sarar gibi yavaşça sarıyorum. Hamuru çok nazik bir hamur. Evet, böreklerimiz hazır. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Ve çörek otuyla susam da serpmek istiyorum. Susamlarımızı da dökelim.
Evet. Şimdi fırına veriyorum yüz seksen. Evet arkadaşlar, patlıcanlı böreklerimiz gayet güzel kabarmış. Şöyle yumuşacık. Ee, içi de gayet güzel pişmiş. Ee, çok lezzetli. Ee, denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lezzeti konusunda kesinlikle taviz veremeyeceğim. E, bu benim yıllardır yaptığım bir tarif olduğu için e, lezzet konusunda e, eminim kendimden. Ve ölçülerim de tam ölçüdür. Zaten beni e, tariflerimi yapanlar da bilirler. Eğer videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.